Potansiyel piyasa dönüşlerini kaçırmaktan bıktınız mı? Bu sipariş bloğu ticaret stratejisinden başkasına bakmayın. Bu güçlü yöntem, önemli piyasa dönüm noktalarını belirlemenize ve karlı ticaret kurulumlarından yararlanmanıza yardımcı olabilir. Bu videoda, kullanılacak temel teknikler de dahil olmak üzere bu stratejiyi nasıl uygulayacağınızı adım adım göstereceğiz. Bu videonun sonunda, herhangi bir gösterge olmadan alım-satım sonuçlarınızı potansiyel olarak iyileştirecek ve yakalanması zor yüksek kaliteli dönüşleri bulacak bilgi ve araçlara sahip olacaksınız. Bu değerli fırsatı kaçırmayın ve beğen ve abone ol butonuna basın. Emir bloklarının temel kuralları. Akıllı para konsepti dahilinde emir bloklarını yöneten temel ilkeleri açıklamama izin verin. Esasen bir emir bloğu, son mumun etkisiz olduğu bir bölgedir. Bu özel mumun karar verme sürecinde anahtar mum olduğuna inanılmaktadır. Emir blokları hem dürtüsel bir hareketin başlangıcında hem de hareketin ortasında, aynı veya zıt renkte bir mum şeklinde görünebilir. Geçerli bir emir bloğunu tanımlamak için 3 önemli kurala uyulması gerekir. İlk ön koşul, gölgeler arasında boşluklara neden olan belirgin hareketler olduğunda ortaya çıkan verimsizliğin yaratılmasını gerektirir. Verimli ve verimsiz hareketler aşağıdaki örnekler aracılığıyla ayırt edilebilir. İkinci kural, geçerli bir emir bloğunun yapıda bir kırılma ya da karakterde bir kaymayı kolaylaştırmasını zorunlu kılar. Bu kritik kavşak, piyasanın mevcut yörüngesini sürdürme ya da rotasını tersine çevirme niyetinin ilk göstergesidir. Son olarak, bu blokların tek seferlik kullanım için tasarlandığı göz önünde bulundurulduğunda, geçerli bir emir bloğu aralıksız olmalıdır. Bu nedenle, fiyat emir bloğuna ilk kez girdiğinde yalnızca alım-satım fırsatları ararız. İyi pozisyonlar açmadan önce fiyatları analiz etmek için tüm gününüzün olmadığını anlayabiliyorum. Bu nedenle, bu stratejiye dayalı bir alım veya satım pozisyonu açabileceğinizde günün 24 saati otomatik olarak uyarı veren bir ticaret botu tasarladım. Bu uyarılar sayesinde büyük miktarda zaman kazanacak ve yalnızca doğru zamanlarda işlem yapacak ve maksimum kazanmaya başlayacaksınız. Bu videonun altındaki bağlantıya basın. Emir bloklarını tanımlayın. İhtiyacımız olan ilk şey, yüksek kaliteli bir emir bloğunu tanımlamak için hangi koşulların gerekli olduğunu anlamaktır. Emir blokları ile etkin bir şekilde işlem yapabilmek için 4 önemli faktör kategorisini hesaba katmalıyız. Bunlar piyasa yapısı, piyasa oynaklığı ve spread, piyasa trendleri ve son emir bloklarının yanı sıra daha düşük zaman dilimlerindeki teyitlerden oluşur. Tartışmamıza piyasa yapısı ile başlayacağız. Günlük olarak ortaya çıkan en yaygın piyasa yapısı modellerini tanımak çok önemlidir. Verilen senaryoda, potansiyel bir alım-satım fırsatı sunan geçerli bir emir bloğumuz var. Ancak, grafiğin sol tarafını incelediğimizde, mumlar arasında bir boşluk olduğunu fark edebiliriz.
Özellikle, ilk emir bloğunun altında bir boşluk ve hemen altında başka bir geçerli emir bloğu bölgesi fark ederiz. Sonuç olarak, fiyatın boşluğu doldurmak için alçalması, ilk emir bloğunun altında likidite sağlaması ve ardından ikinci emir bloğuna girdiğinde ilerlemesi olasılığı yüksektir. Bu model ortaya çıktığında ve elimizde bir boşluk ve ilkinin tam altında yer alan başka bir geçerli emir bloğu olduğunda, ilk emir bloğunu alım satım amacıyla bir puan aşağı indiririz. İlk emir bloğunun altına inilmesinin mutlaka yaklaşan bir geri dönüşe işaret etmediğini unutmamak çok önemlidir. Bunun nedeni, bu kırılmanın yalnızca gelecekteki hareketler için bir likidite yakalamayı temsil etme olasılığının yüksek olmasıdır. Tersine, ikinci formasyonu inceleyelim. Geçerli bir emir bloğumuz var ve grafiğin sol tarafını incelediğimizde, bu hareketin likiditeyi eşit düşük seviyelerin altına çektiği sonucuna varabiliriz. Bu hareket gelecekteki hareketler için yakıt görevi görebilir. Bu model ortaya çıktığında ve likiditeyi eşit düşük ve yüksek seviyelerin üstünde veya altında yakalayan bir emir bloğumuz olduğunda, ona işlem için artı bir puan veririz. BTC, USDC'nin bir saatlik zaman dilimindeki düşüş örneğine bir göz atalım. Gördüğümüz gibi, devam eden bariz bir düşüş trendi var. Önemli bir verimsizliğe ve yapının bozulmasına neden olan bir emir bloğu var, ancak bu blokla ilgili ilginç olan şey, bu hareketin başlangıcının bir likidite kapma olması ve onu artı bir noktalı ticaret fırsatı haline getirmesidir. Her kaybın analizinizde bir hata olduğunu göstermediğini unutmamak gerekir. Piyasayı kontrol edemediğimiz için hiçbir strateji kusursuz değildir. Piyasa oynaklığı ve spread. Emir blokları ticareti yaparken ikinci hususu, piyasa oynaklığı ve spread, göz önünde bulundurun. Karlı ticaretin anahtarı piyasa oynaklığını ve spread'i analiz etmektir. Bu örnekte, piyasada güçlü bir yükseliş trendi gözlemleyebiliriz, yeni emir blokları sık sık basılır ve fiyat yükselmeye devam etmeden önce reddedilir. Öte yandan, ikinci örnekte geçerli bir emir bloğu bölgemiz var, ancak piyasa daha sonra aşağı yönde kırılan birkaç talep bölgesi oluşturmuş durumda. Bazı tacirler bu alanları likidite kapma ve alım pozisyonları için fırsat olarak görebilir, ancak bu senaryoda arzın devralındığını unutmamak önemlidir. Bu nedenle, bu emir bloğuna uygun teyit olmadan alım satım yapmak muhtemelen etkisiz olacaktır. Onaylama. Emir blokları alım satımıyla ilgili olarak, dikkate alınması gereken üçüncü önemli faktör daha düşük zaman dilimlerinde teyittir. Teyitler, piyasanın emir bloklarını görmezden gelmeyi seçmesi durumunda gereksiz kayıpları önlemeye yardımcı olur. Ayrıca, ticaret cephaneliğimizde teyit olarak sağlam bir giriş nedenine sahip olmak, alım satımları gerçekleştirme konusundaki güvenimizi artırabilir. Emir bloğu alım satım stratejisinin herhangi bir zaman dilimiyle sınırlı olmadığını unutmamak önemlidir. Daha yüksek zaman dilimlerinde emir bloklarını tespit ettikten sonra bile, teyitleri ve giriş noktalarını bulmak için iki zaman dilimini daha yakınlaştırırız. Örneğin, 4 saatlik, 1 saatlik ve 15 dakikalık grafikleri daha yüksek zaman dilimleri olarak kullanırken, giriş nedenlerini sırasıyla 15 dakika, 5 dakika ve 1 dakikalık grafiklerde ararız. Giriş için kurallar.
Alım-satım emir bloklarını onaylamak için birden fazla fiyat eylemi kurulumu kullanılabilir. Piyasada ticaret yapabileceğimiz birkaç yaygın model vardır. Başlangıçta, piyasanın daha yüksek zaman dilimi emir bloğumuzu onaylamasını ve fiyat hareketinin bir sonraki hareketini göstermesini bekleriz. Aradığımız ilk şey, kısa vadeli bir düşüş trendinin sona erdiğine ve yukarı doğru hareket potansiyeline işaret eden bir karakter değişikliğidir. Piyasa bir karakter değişikliği gösterdiğinde, işlemimizi gerçekleştirmeye devam ederiz. Gözlemlediğimiz tipik olarak iki ortak model vardır ve siparişlerimizi buna göre veririz. İlk model, verimsizlik ve geçerli bir emir bloğu yaratmak için karakter değişikliği hareketini içerir. Bu durumda, emrimizi emir bloğunun üzerinde bir spread boyutu yerleştiririz ve stop loss'umuzu bölgenin en düşük noktasının biraz altına ayarlarız. Çok fazla gerilim yaşamadan büyük risk ödül oranları elde etmek için basit bir kar alma tekniği kullanıyoruz. Bir fiyat artışını doğru bir şekilde tahmin etmemiz durumunda, stop loss'umuzu her yeni yüksek düşük seviyenin altına yerleştirerek piyasa yapısını takip edecek şekilde ayarlayacağız. Bu strateji, kazançlarımızla piyasadan çıkabileceğimiz daha yüksek bir zaman dilimi tedarik bölgesine ulaşana kadar karlı işlemlerden yararlanmamızı sağlar. Sonuç. Bu nedenle, bugün kilitleme emirleri ticaret stratejisini kullanarak herhangi bir gösterge olmadan ticaret sonuçlarımızı nasıl iyileştireceğimizi öğrendik. Bu güçlü yöntem, herhangi bir zaman dilimi veya çiftte önemli piyasa dönüm noktalarını ve karlı ticaret modellerini belirlemeye yardımcı olur. Ancak, stratejileriniz için hangi çiftin en uygun olduğunu test etmek ve belirlemek önemlidir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer öyleyse lütfen beğeni bırakın ve kanala abone olun. Diğer ticaret stratejileriyle ilgili gelecek videolarımı kaçırmayacaksınız. İlginiz için teşekkür ederim.